Anneannenin kuzusu, anneannenin tatlısı, anneannenin balesi. Günaydın. Sabah güneşim benim, günaydın. Ay, ay. Efendim, efendim. Söyle kuzum, söyle anneannem, söyle balım. Efendim anneanne. Söylesin kuzum. Oğlumla biz böyle sabahları sohbet ediyoruz. Merhaba canlarım benim, merhaba, günaydın, günlerimiz aydın olsun. Günaydın kiminle dedik? Benim sabah güneşimle dedik. Benim oğlum böyle çok tatlı gülerekten kalkıyor. Değil mi anneannesinin kuzusu? He? Aa, aa. Oğlumla böyle bir saat sohbet ediyoruz. Ondan sonra mamamızı yiyip ne yapıyoruz değil mi anneanne? Değil mi kuzum? Aa, geleceksin. Bak bir de gelecek. Hadi gel anneannem. Hoppa desin oğlum. Hoppa desin benim paşam. Benim oğlum, benim tatlı kuzum, benim minik oh kuzum. Günaydın de oğlum sen de. Günaydın. Evet canlarım benim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız. Evet, bugün her gün günlük evdeki yapılan rutin işlerimizi hep beraber sizlerle beraber başlayalım. Değil mi anneannem? Ama önce yapalım anneannem. Ben oğluma akşamdan kemik çıkardım çocuğumun. Kemik suyu bitmişti çorbalarına. Gidelim onları önce bir güzelce düdüklümüze koyalım. Değil mi kuzum? Oh evet, hep beraber işlerimizi bak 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 yakama yapıştı, görüyor musun? Yapıştım yakana bırakmam diyor. Aa öyle mi diyor? Hadi mutfağımıza gidelim, kemiklerimizi düdüklüye koyalım. Evet canlarım benim, şöyle kemikleri çıkarmıştık. İsmail, neden İsmail diyorsam ben, Hakan'ımızın kemik suyu kalmadı. Bunları şimdi haşlayıp güzelce dondurucuya tekrar koyacağız. Günaydın kızım.
Günaydın. Ay, uykum vardı.
Uykun var diye mi sesin çıkmıyor? <laughs> Çok gezdi, çok yoruldu.
Ekmek aldım ben de. İki tane var da.
Kaç?
İki ekmek var, alsınlar mı?
Vallahi bilmiyorum, alsınlar mı ama gidip sonradan alacaklarsa almasınlar.
Yumurta alacaklar zaten.
Evet, bugün bütün temizliklerimizi hep beraber yapacağız. Herkesin görevi ne?
Temizler gelecek.
Hakan'ımızın da yumurtasını koydu annesi. Evet, kahvaltıdan sonra tekrar hep beraber bel kemik sularımızı yerleştirirken tabii bütün işlerimiz bittikten sonra önce bir kahvaltımızı yapalım. Tekrar hep beraber mutfakta veya odalarda buluşuyoruz. Evet, bu arada kahvaltı hazırlanırken Ecrin'imle İsmail'im günaydın.
Günaydın.
Günlerimiz aydın olsun değil mi anneanne?
Evet.
Kardeşlerine bakıyorlar. Feyzacığım da kahvaltı Sevin kim andı beni ya yeğenim? Aa, aa, oğlum. Sen ablayla abi seni mi oynatıyor? Derin suda kahvaltı hazırlıyor. Kahvaltıdan sonra bakalım neler yapacağız. Kızım bugün var mı dersin?
Yok.
Senin? Ne var sen? Senin var mı dersin? He, senin ne dersin var? Senin ne dersin var? Senin ne dersin var? Bacaklara kalkacak kalkacak edepsiz efendim. Efendim. Bir bakalım ne yapıyor ablalar. Hadi oğlum.
Anneanne. Hani okul başladı ya.
Hı.
Okul başlamadan önce son dersler yapılıyor. Şimdi hiç dersimiz olmuyor. Çünkü okul var.
Evet oğlum. Hadi açın bakalım sesini, hem kardeşin. Da baby'ye alıştı artık, bunu seyrediyor. Günaydın Derin.
Günaydın.
Ne yapıyorsun anneanne?
Ağlayacak gibi.
Hayır, uykusuzluk.
Saat kaçta?
Katana. Sen ne yapıyorsun?
3'te kalktı da hala uyanıktı o.
Günaydın.
Saçımı topluyorum.
<laughs>
Ciddi.
Gerçek mi?
Feyza başın ağrımıyor mu sıktığında ya?
Sıkmıyor ki çok.
Ama ben de çok sıkardım öyle de hiç ağrımıyordu güzel olacağım diye.
Yok, baş ağrıyor çok.
Kadı kalktı kaymakam oturdu. BELGİN de benim yatağa çöreklendi.
Şimdi şey yapacağım da kalkacağım şimdi.
<laughs> Evet.
2 dakika hemen.
Bak bak.
Neyse resim dersine bakalım o zaman.
Evet, ona bir...
Feyza senin resimden böyle şey ders verip de şey yapıyorlar mıydı geçen sene Gazi'de?
Evet.
Demek ki bak senin de bilmediğin varmış. Aman anneannem.
Ne bileyim Gazi yani belki şey yapmıyordur resim.
Derslerinizi ihmal etmeyin kızım. Sen gece uyuyamadın mı gene?
Ne senin resim?
Ya bu çocuk hiç uyuyamıyor.
Bir daha gece uyumadığın zaman git ders yap bakayım bir 3'e kadar.
Öğretmen bir de tam şeyde veriyor.
Ondan sonra nasıl uykun gelecek otomatikman. Ders yaptığın zaman. Telefonda tek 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 3'e kadar oyun şey, bir şeyler kurcalıyordu da o yüzden.
Uykunu dağıtıyorsun anneannem.
Tabii canım.
Hadi bakalım kahvaltınızı yapın. Bugün de buranın halısı serilsin Feyza.
Bugün burası iyi bir temizlensin.
Günaydın. Eyvah eyvah. Ay, bu büyüdükçe pek suratsız oluyor. <laughs> Evet canlarım, kızlarımız iş başında.
Kızlar kahvaltıda ne var?
Sosisli yumurta.
Bir bakayım. Bak Feyza'nın doğrama şekli de bu, minnak minnak. Kahvaltı Feyza'dan soruluyor artık. Derinle ikisinden. İsmail sen ne yapıyorsun?
Onlar da sofrayı kuruyorlar.
Arkamızda bir şey
<laughs> Uykuyu mu alamadın? Dün mü yoruldun?
Dün yoruldum.
Sen de uykusuzluktan ölüyorsun. <laughs> Baktın mı çamaşırlara?
Hayır.
Beyazlamış mı diye.
Bakmadım.
Vallahi seninki beyazlamış da benimkinde yok bir şey. <laughs> Vallahi benim düz beyazda yok.
Ama şey yaptığımızda neydi onun adı? Kovaya bastık ya, böyle kovadan suyu dökerken bayağı bildiğin gri su çıktı.
Öyle mi? Ama ben seninkilere baktım da benim sarıyla o beyaz olan da fark etmiş. Öteki düz beyazda hiçbir şeycik yok.
Benim de kırmızının renkleri iyice karışmış. Kırmızı beyaz, biri gri olmuş, birisi mor olmuş.
Yok be, ben seninkine baktım o da beyaz gibiydi.
Ama
Oğlumun uyku saati gelmiş. Oğlum mamasını yedi. Biz kahvaltımızı yaptık. Bu saatlerde oğlumun uyku saati. Aa! Evdekilerin de rutin ev işleri. Seni ben şimdi bir ne yapayım. Hadi anneannem ben çocuğumu bir uyutayım. Hadi bakalım bismillah. Anca burada uyutuyoruz. Oradakiler hep her tarafta dolanıyor. En son benim oğlum uyuduktan sonra, kalktıktan sonra buraya giriyorlar. Değil mi anneannesinin yavrusu? Evet. Evet, gel gel. Gel anneannem. Anneannen ayakta sallama. Bitmedi. Sen son. Bitti artık. Dersin mi var anneannem? Gülme, gülmek yok, yapmak var. Oğluma, kuzuma, Kapıyı çek anneanneciğim. Hadi anneannem, desin oğlum benim, uykusu gözüne, aklı başına, uykusu gözüne, aklı başına. Taş gibi yatsın, kuş gibi kalksın, taş gibi yatsın, kuş gibi kalksın. Rahmetli annem bizim çocuklarımıza öyle derdi hep. Bir de kimin uykusu ağırsa ondan ip kopartır çocuğun üstüne koyardı. Hadi de ben de senin kemik sularını hazırlayayım. Onları dolaba koyalım. Oğluma güzel güzel çorbalar yapsın anneannesi. Evet, çocuğuma dün bir brokoli çorbası yaptım. Bayıldı bayıldı. Değil mi anneanne?
Evet canlarım benim. Hakan'ımızı bir saat sallamayla uyuttuk. Şimdi bir bakalım. Vallahi kuş uykusu yapıyor. Diğer aile fertleri ne alemde? Ben de bir düdüklüme bakayım. Kız uyuyacağı da nereden baksan 40 dakika yarım saat. Uyumuyordu edepsiz bu. Bir bakalım şimdi düdüklüme bakayım. Ben altını kapatmıştı BELGİN. Bunların işleri ne alemde? Burada kimse yok.
Ya başlayalım direksiyonlara bunlar şunlara. Hayallerimi yıktın oyun. Hayallerim ne güzel buraya gelecekti.
Siz ne yapıyorsunuz?
Minecraft.
Tamam, bunların işi de bu.
Ha, anneanne ben ne yaptım biliyor musun?
Ne anneannem? Ne yapıyor?
Şimdi şey yaptım.
BELGİN kulaklığı kulağına taktı mı anca o şekilde temizliğini yapıyor. Hiçbir şey duymuyor. Şuraya bir bakalım. Bunların hepsinde kulaklık ayol. Bunlara ben seslensem duymayacak bunlar. Kızım sen ne yapıyorsun?
Ocağı siliyor. Bak.
Ocağı siliyor. Ne gibi? Ha.
Şey, sen yapıyordun ya çamaşır suyuyla deterjanla böyle ovuyordun.
Ha, ha.
Öyle yaptım. <clears throat>
Ama yeşil sabunla mı yapacaksın onu? Ay bizde yeşil olsun.
Deterjanla yaptım.
Çıktı değil mi?
Çıktı. Bak mor oldu.
Evet, evet. <laughs> Allah Feyza, ben de diyorum ne diyecek bu?
Hayır.
Ben onu bir de yeşil sabunla yapıyordum. Daha da şey oluyordu. Güzel çıkıyordu. Tabii öyle azıcık beklettin mi, böyle sürttün mü aynen bu şekil çıkıyor. Evet, düdüklümüzün ibiğini kaldıralım. Heh, birazdan onu da halledeceğim. Bir bakalım derin su ne yapıyor. Onlar oyun oynuyor. Anneannem ders mi yapıyorsun sen dedim, derin su ne yapıyor?
Evet, resim ödevini yapıyorum.
Ay kibarcık kızım benim, kurban olurum. Yap anneannem. Evet arkadaşlar, ben de mutfağıma geçeyim. Bu arada Belgin'i çekeyim, hıkır hıkır temizlik yapıyor. Bak hiç kulaklık gözünde. Bak bak bak, hiç duyuyor mu bak. Neyse, onu kendi haline bırakayım ben. Evet, kemiklerimiz kaynadı. Bardaklarımızı da hazırladık. Şimdi etini onun ben ayıklayacağım. Etini kim yiyecek? Biraz etliymiş bizim kemiklerimiz. Etini de Ecrin'in burada ya, Ecrin'le ben. <laughs> Hemen bardaklarımıza şöyle koyup bir çorbasına 2 tane koyuyorum. Fazla ağır gelmesin diye. Hemen etlerimizi ben şimdi düdüklümüzden çıkarayım. Evet.
Kemiklerimizi şöyle çık. Oho, sıcak da daha yeni şey yaptım, kapattım ya. Allah'a parçalanmış. Çok fazla olmasa da az bir şey eti var içinde ama tam da benim yiyeceğim gibi yağlı yağlı. Kuzucuğumun dondurucuda 2 bardağı kaldıydı. Bir çorbasına 2 bardak kullanıyorum ben. Dedim hazırlayayım. Hazır olsun. Bazı arkadaşlar demiş çorbayı Hakan'ın çorbalarını çeksene diye. Kız hep ona yaptığım çorbaları size mi çekeyim? Hani çocukları olanlar için olabilir de. Yani normalinde ne bileyim gerek şey yapmadım. Ama arzu ederseniz ona yaptığım çorbaları tabii ki istiyorsanız çekerim. Neden olmasın? Havuç çorbasıyla brokoliyi çok sevdi. Bayıldı kuzum. Suyu ona, eti de bize. Etinde ne kaldıysa olsun. Ah ben o eti şimdi bak Ecrin'ime söyleyeyim. Ecrin ne yiyelim kızım diyeyim. Anneannesi kılıklı et der. Sen birazcık damlar gibi oldun. Sızıttırdım seni, şöyle peçetenin üstüne koyayım ben. Kemiklerimizi de şimdi birazdan soğur. Etimizi de ayıklayalım. Onu da ne yapsak acaba, içine bir yumurta kırıp da yesek hep beraber ne güzel olur. Evet, etlerimizi de şöyle kemiğimizden ayıralım. Yani çok az bir şey de olsa ziyan etmenin anlamı yok. Niye edeyim ziyan? İçine kırarım yumurtayı, yerim. Oh, bak kız yağlı yağlı. Oh, ağzıma sağlık hem tam. Şimdi Belgin'in de süpürgesi büyük ihtimalle az kaldı. Oh, oturur bir de kahvemizi içeriz. Ben gerçi bir posta içtim de onlar Belgin daha içmedi.
Bir de bıçakla küçük küçük bir doğrayayım bunları. Ne yapacağıma, yumurtalı mı yapacağımıza, böyle tuzlayıp da mı yiyeceğimize ondan sonra karar veririz. Oğlum, aa. Kız ben mutfaktaki onun et sularını ayarlarken sen bu kalkmış derin su almış odaya gidiyorum. Çocuğu hiç de fark etmedim. BELGİN güm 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 ne o? Viladayı vurur ki ona yetişeyim dedim. Abi baktım çocuk nerede diyor. Çocuğu gene derin su ablası almış. Almış seni. Çok uyudun canım, çok. İnsan bir saat uyur, 1,5 saat uyur. Hadi 1,5'u geçtin, bir saat uyur. Ne bu yarım saat? Senin o dilini toparırım, dilini, dilini. Dil. Ay, Feyza yapma gözünü seveyim. Kız gene mi ben? Çıkar ayağından alacağım, atacağım şimdi onu. Çıkar.
Kirlenince atarsın.
Hayır kirlendi, geçen kirdi, dedim ki atma dedim. Ben topluyorum atıyorum. <laughs> Anası da gülüyor orada. Ya yapma Allah aşkına, bir göster. Kız bir de şimdi çekmecesini göstereyim. BELGİN gene bahsetmiştim ya, çorap için yazında kullandıkları için giyilmedik bile var. Çocuk bayılıyor. Ay aşk olsun, inanmıyorum Feyzi. Atmıyor, temize atıyor.
Temize atıyor. At temize bir daha yıkarsın.
Ben de eğer temiz atmazsam. <laughs> Bak kızımın çorapları öyle değil. Aferin kızım, hemen eskiyince atıyor. Sana demedik, sen daha eskitemiyorsun, sırıtma sen. Ayran ağızlı. Ayran ağızlı. Senin gülüşünü yerim ben. Senin gülüşünü yerim. Anneannem. Kuzum. Anneannesinin yavrusu. Bu da kızımın teyzesi ne güzel diyor. İngiliz dadısı. <laughs> Ama derin su da pek güzel. Sakin sakin bakıyor. Ablası onu almış. Ben de diyorum anne oğlum yok. Korktum yatağında oğlum yok. Aa, ağza bak. Ağzı açık ayran budalası. <laughs> İyi hadi senin de dersin bitince bir kahve sohbeti yapacağız, tamam mı? Aman kibar anneannem benim. Bu da vallahi var ya. <laughs>
Şimdi bak elleri böyle koy, tamam mı?
Evet, işlerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi kahve sohbeti yapacağız Belgin'le. Belgin'cim kahvemi yapıyor. Bakayım senin çoraplarına da. <laughs>
Ben çorabına şöyle, ben öyle giymem ki
Hayır ben 3-4 tane ben attım.
Erimiş çorap da giymem ben.
Bak huylandım, arkamdan geliyorlar sandım. Az önce arkadaşlar ikisi birden nasıl korkuttu beni. Huylandım, artık onları takip ederim. Bak yapmayın, gebertirim. Aman benim kuzucuklarım ne yapıyormuş?
Hareketlerimizi.
Hareket, jimnastik mi oluyor bu?
Yok hayır, fizik hareket.
Bak ne hareketi anlatsın kızım.
Fizik hareket.
Fizik hareketi yapıyor. İsmail de ikisi de beraber. Abo bak arkamdan geliyorlar sandım. Ürküyorum ufacık kıpırtıda. Evet şimdi kahve sohbetimizi, kahvelerimizi içelim. İşlerimiz bitti. Sizin ne kadar kaldı hareketleriniz?
Bizim hareketlerimiz 3 tane kaldı. 3 hareketimiz kaldı.
Aman hadi yapın kuzum. Biz de kahvemizi hem içelim hem de size bakalım, oldu mu?
Dur bir dakika.
Anneannesi. Bak şimdi bak bana çok gülüyor. Bak gerçi herkese gülüyor.
Bana çok gülüyor diyor ya.
Bak şimdi bu da hemen.
<laughs> Ay şimdi şarkı.
Hani kuzum bak. Hani anneanne.
Deniz sana gülmüyor mu?
İşte al.
Gülüyor.
Ağlıyor.
Gülüyor.
En çok bana gülüyor.
<laughs>
En çok sana mı gülüyor?
En çok balona gülüyor.
İyi ki yani şeye çekmemiş sabah uyanışları. Size güleç yüzlü. Kime çekmiş? Hangisi kim kalkıyor gülerek?
Bu sabahlar ufakken çok güzel kalkıyordu.
Ama şimdi hiç öyle güzel kalkmıyor.
Ama büyüdüğünde belki o da kalkmayacak öyle yine güzel.
Kalkar niye? Berin hiç değiştirmedi. Berin de hep hala gülüyor Berin. Değil mi? Teyzesine çekmiş teyzesini. Oğlum teyzesine çekmiş. Ya bak bir gün huylanırım artık. Feyza'yı görmedim ya. Tedirgin oldum. Arkamda mı diye. Oğlum.
Gidiyor tut. Balonu gidiyor tutayım bak.
Sevmedi o balonu o.
Ya nasıl sevmedi ya?
Onu çok seviyor.
İyi, iyi. İlle tuttu gene şeyini. Berinden haber var mı? Gelecek mi? Buraya mı geliyor?
Gelmeyecekmiş. Bugün gelmeyecek. Bugün tatil yapacakmış.
Yarın. <laughs> Bugün tatil.
Bugün tatil.
Sana ne zaman tatil? Evet dile de.
Ben her gün tatil.
Dile. Kahve içince ne yapıyoruz?
Fal mı kapatıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ay ne yapacağız onu diyor. Kahve içeceğiz onu.
Hayır ne yapacaksın yani? Senin var mı bir programın?
Bilmiyorum ki aslında dışarı çıksam çıkmasam kahve görmedim daha.
Tabi bak. Tamam işte ben bunu duymak istiyordum. Hemen dışarıya çık. Kız ayaklarım ağrıyor dedin ya.
Olsun bir şey olmaz ayaklardan da. Gülcan'a mı gitsem acaba bir?
Tabii canım çok ayrı kaldınız.
Evet dün görmedim Gülcan'ı. Dün görmedik değil mi?
Tüh!
Yok.
Büyük kayıp, büyük kayıp görmedi dün Gülcan'ı.
Nereye gideceksin?
Gülcan'a.
Büyük kayıp görmedim dün bir.
Dün görmedim. Dünden önceki gün, bugün pazar günü de görmedim ben.
Kız seyredecek de bana ver. Aman tüh, o da bana bakıyor. Tüh tüh tüh. Hii, annen kankisini 2 gündür görmedi değil mi? Vallahi koparttı o dilini. Ablası kılıklı şey.
Ablası kılıklı şey. Ablası kılıklı.
He. Miyavla bakayım bir.
Ay çocuk nasıl en Ne Feyza. <laughs> Çocuğu miyavlattırdım da yani. Yakında <laughs> hırlatacağım.
Nasıl bakıyor sana?
Anneannem. Yavrum.
Anne.
Kuzum.
Bisiklet sürmeye ne zaman gideceğiz?
Ha evet, bisiklet sürüyor.
Nerede bisikletler çalındı ya bizim?
Hayır şey var ya hani ışıklarda böyle kiralıyorsun ya
Çalınmadı, kiralama var.
Kaça kiralanıyormuş?
sonra antivirüsü.
Saatlik ya 2 lira bir şey.
Aynen. Saati 2,5 mu öyle bir şey.
2,5 mu?
Evet en son o da. Çok önce bakmıştım ama.
Ha öyle bir şeydir.
Hadi 3 olsun, bir şey değil de.
Bir şey değil.
Bisikletleri çaldıralım sonra kiralamaya gidelim.
Hayır ben şimdi koyacak yer olsa çalınmayacak olsa yine para biriktirir alırdım ama koyacak yer yok hiç.
Koyacak yer yok. 3 kat çıkaracaksan 5 kat çıkaracaksın buraya
Hayır hayır,
Ay
getireceksin.
gerek yok yok.
yok neler uğraşacağım.
Ayo.
Ha çıkaracaksan al, öyle al.
Ya çıkaracaksan öyle, yoksa olmaz.
Onunla mı uğraşacağım işte.
Bu 2 gün çıkar, üçüncü gün aşağı bırakır.
Hayır hayır, olmaz olmaz. Zaten aşağısı var ya karman çorman. En son kiminle indik biz?
Benimle.
İkimiz indik.
İsmail'in şeyin üstü hep şey olmuş, toz olmuş.
Onları ben sana çıkar dedim. Bisikleti taşı yukarıya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar karışmış ki eskiden yine biraz düzenliydi.
Mahvettiler, ilgilenmediler de.
Hepsinin kapıları açık, dışarıda, yol ortasında.
Bizimki.
Herkesinki dağınık. Bir bizimki toplu zaten.
İşte
Bir bizimki bizim odada. Onun da kapısı açık zaten.
evet.
Ben kapattıydım onu en son.
Kapısı açık ama açık açık.
Birisi açmıştır. İçine bakmıştır işe yarayacak bir şey var mı diye.
Kalmadı ki gitti bisikletler, ne kalacak?
Yo halım var.
Mor şey ne oldu benim?
Vallahi mahvolmuştur orada.
Yo mahvolmamış. Çok da güzel duruyor yatak odasının küçük halısı.
Bak onlara bir şey yoksa onları yukarıya al. Benim ayakkabılar nasıl oldu gördün değil mi?
Mor.
Hepsi kalkmış.
Ama benimki halıda hiçbir şey yok. Baktım ben sapasağlam.
Anne.
İyi, ne zaman baktın?
Hani mor vardı ya böyle çevirerek gidiyordun. O nerede?
O da aşağıda yok mu? Allah onu da mı çalmışlar?
Bilmiyorum.
Ona bakalım.
Hangi mor kız?
Hani sen İsmail'le böyle Ahatlı'daki
Hani var ya
Ha kucağıma.
yokuştan kayıyordun ya.
Ay o pek güzeldi.
çok güzeldi. Ha İsmail de kullandı. Şimdi Hakan'a ayırıyordum. Feyza'yı almıştım. Feyza'dan hepsi kullandı.
Evet, İsmail'i avutmak için şu kadar bir şey.
Sapası.
Adı neydi onun?
Yo İsmail değil Feyza'nın da.
Bana almışlardı.
Senin mi? Neydi onun adı?
Yok onlar İsmail Ecin hala sığmaz mı? Çok mu küçük?
Kız ona ikimiz de otursak sığarız. O kocaman.
Kız ben oturuyorum ona.
100 kiloya kadar taşı 200 kiloya kadar.
Evet ben üstüme oturuyordum.
Ben hatırlıyorum.
İsmail'i de önüme alıyordum. Vırır bayır aşağı kayıyorduk.
Ona bir bakalım aslında dışarı çıktığımızda şu Atatürk Parkı'na götürsek İsmail Ecrin binebilir ona. He siz de binseniz olur yani.
Olur. Şey Karaoğlan Parkı'nda ben Hakan abim Feyza üçümüzü götürmüştüm bir ara
Evet.
Evet onunla
hatırlıyorum onu.
Bacağınızı kırın da gelin.
yukarı aşağı kayıyorduk.
Aşağıdan nasıl kaydediniz öyle?
Değil mi?
O sizin İsmail'le kaydığınız yokuş küçüktü. Karalan Parkı'ndan kayacaksın onu da.
Aynen. Orası çok dikti.
Orası daha büyük de insanlar rahatsız oluyor.
Ama hayır, insanlara gelen geçen olur, çarparsınız, Allah göstermesin.
Çarpmak değil de tekerlek sesi çok fazla olur. Ne istiyorsun?
Oğlum.
Em.
Şşt.
Em. Em.
Sizin odanın kapısı çarptı.
Daya onu, daya kumbarayla daya. Bitti mi kızım çamaşırlar?
Katlaması bitti.
Yerleştirmesi mi var?
Aynen, yerleştirmesi de bitti. Diğerlerini serdim.
Evet.
Ha, o çorabı çıkar ayağından, koş aklındaki at onları çöpe başka giy hadi anneanne.
Ha. Ha. Dur ayağında dursun şimdi, ellerini
Ya ayağında durmasın.
Onu demiyorum, bu ayağında dursun.
Ha, onu mu diyor? Çünkü onu o çıkaracak, gene kirin içine atacak.
Bak nasıl bakıyor.
Oynat bacağını.
Oh mis gibisin.
Değiştir de gel kızım.
Mis mis. Verirse bir tane peçete. Ece bir peçete ver teyzesine bir. Şunu şu kullanılmasa içine gidecek hepsi.
Bitti mi? Kuzum, Nazım, balım. Bak Ecrin'e nasıl bak. Şş, Belgin.
Evet ona bakıyor, ona bakıyorum ben de zaten.
<laughs> Şş, o nasıl bakıştı öyle? O nasıl bakıştı öyle? Anneannem.
Kuzum.
Ay attı ağzının suyu gene attı.
Küçücük bir şey bir alsın. Heh.
Nerede o? Çağır şu Feyza'yı.
Öpüş bakayım.
Sil gene attı.
O kadar önlük var, hepsini batırdı aynı anda.
Bir sürü aldıydık ona biz ya.
Bir sürü günde 5-6 taneden fazla bir şey yapıyor,
Efendim?
Giydin mi? İyi otur.
kullanıp duruyor.
Onları da getir bak, onları da getirmiş.
Hayır, çöpe atacaktım, Ecrin çağırdı.
Ha. Tabii uzun boylular farklı oluyor bak. Gel anneannesinin yavrusu gel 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 gel. İt de bacağında.
Dur çıkarayım mı ben?
Geç sen de arkaya, hadi artık gidelim.
Dur dur bir saniye ben çıkarayım.
Kaçalım hadi.
Çocuğun sandalye.
Evet arkadaşlar.
İsmail nerede?
İnşallah. Gel İsmail. Otur anneanneciğim, gel kuşum sen. Aa, kızım yaptı benim hareketlerimi. Oh.
Her gün yapılacak o hareketler.
Ha.
Bak.
Sen de gel şuraya yanımıza.
Gel annem benim.
Ha, sen de oraya. Evet inşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Hepinizi kokulu kokulu öpüyoruz.
Dur bir saniye.
Hareket yapma.
Hareket yapmadı bak.
Saçını bağladı.
Çocuğun saçına gitti şeyi bağladı. Ya teyzem bana niye bağladın kafanı?
Bu müzikler yapıyor bu ya. <laughs> Bak şimdi.
Teyzem bunun haberi de yok.
Anneannem. Otur bir doğrudur. Zılda. <laughs> Çocuk da şaşırdı. Ya beni de şey yaptınız. İnşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Hepinizi kokulu kokulu oh öpüyoruz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Kalk kapat. Huzurlu kalın demeyi unutturdu zındık bana ya.
Ben de bir şey bekliyorum senden de.
Evet onun. Hayır bir de arkamdan var ya tedirgin oldum iyice. Bir şey yapacak diye. Bir gün gider artık bende o.
Eşim bugün sana ayrı bir susak bakıyor bu çocuk.